Bahçeden biraz semizotu ve domates ve biraz da biber toplayacağım. Bu tarifte dilerseniz çarliston biber veya ince sivri biber, kapya biber de kullanabilirsiniz. Birkaç tane biber alıyorum. Birkaç tane de domates alıyorum. Bol suda bekletip güzelce semizotlarını yıkayacağım. Bir orta boy soğan ve birkaç tane sarımsağı küçük yemeklik doğruyorum. Ocağı yaktım. Tencereme çeyrek çay bardağından biraz fazla sıvı yağını alıyorum ve soğan